Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Burak.
Arkadaşlar bugünkü videomda
Enes Batur'u arayacağız ve
Başak'la neden ayrıldıklarını soracağız arkadaşlar.
bakalım bizi nasıl olaylar bekliyor, hepsini videoda göreceğiz.
Videoya geçmeden önce bu videoyu tam tamına sizden konuk da aldım arkadaşlar yanıma.
Aynen.
Burak için arkadaşlar bu videoyu 24 saat size tam tamına sizden 5 3000 3000 3000 like bekliyorum.
5000. 5000. Kaç isteyecektin normalde? 3000 mi? Oğlum. Evet arkadaşlar, yorumlara Enes Batur yazan herkese Onur kalp atıyor. Ben de kalp atarım.
Evet.
Ben atamam ama ben de beğenirim onun yorumunu. Hadi şimdi başlayalım mı?
Evet, hadi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar.
Ha bu arada bir şey diyecektim arkadaşlar. Bizim devam eden bir iPhone X çekilişimiz var ve iPhone X çekilişi pazar günü sona erecektir. Çekilişe katılmak için detaylar açıklamak kısmında ve biz de buradan söyleyelim.
Açıklama kısmında hepsi.
Onur'un kanalına abone olun, benim kanalıma abone olun. Benim Instagram'ımı takip edin, Onur'un Instagram'ını takip edin.
Evet, Burak'ın kanalına gitmek istiyorsanız i butonundan ulaşabilirsiniz.
Detaylar açıklamada. İ butonundan ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Enes Batur'u arayacağız. Bu arada Enes Batur'un numarasını nereden buldunuz diye sorarsanız arkadaşlar biliyorsunuz Enes Batur YouTube'un yani en popüler kanalı, hatta en fazla bireysel kanalı.
Aynen.
Yani her yere sorarsanız artık Enes Batur'un evini, numarasını herkes biliyor arkadaşlar.
Numarası herkes bilmiyor. Arkadaşlar Enes Batur Antalya'da oturduğu için ve biz de Antalya'da oturuyoruz. Enes Batur'un evine gittik, işte bahçesinde falan bayağı konuştuk. Bayağı sohbetimiz oldu. O yüzden bize numarasını verdi. Şimdi arıyoruz.
Arkadaşlar bir de Enes Batur'un evine böyle çok takipçisi falan gittiği için bir de böyle her yerde evlerini falan gördü.
Herkesi almıyorlar.
Aç evini zaten değiştirdik, yeni bir eve taşındı.
Aynen. Zaten herkes almıyorlar evlerine.
Evet, şimdi arkadaşlar arıyoruz. Şöyle aramamızı yapalım.
Evet, hoparlörü verdik. İnşallah açar ya.
Evet. Şöyle. Kanka açarsa ne diyeceğiz?
Açarsa abi seni çok seviyoruz. Hani şey, Başak'la neden ayrıldın falan.
Aynen, ilk önce Başak'la neden ayrıldığını soracağız arkadaşlar. Sonra diyeceğim ki işte benim de YouTube kanalım var, Burak'ın da bir YouTube kanalı var diyeceğim.
Aynen.
İşte Burak'ın 100.000 abonesi var, benim de 50.000 abone. Bu arada arkadaşlar 50.000 olduk. Cidden hepinize çok teşekkür ederim.
Aynen, daha az önce 50.000 oldu.
Az önce 50.000 abone olduk canlı yayında.
Bugün günlerden ne?
Bugün ne? Bugün cumartesi.
Bugün cumartesi, yarın pazar değil mi?
Evet.
Arkadaşlar pazar günü video gelecek.
Evet.
Açmadı ya.
Açmadı arkadaşlar. Şimdi yok kanka, durmadan böyle duracağız.
Aramasak mı?
Yani arkadaşlar siz de çok diyorsunuz durmadan böyle ara, açmazsa tekrar ara diyoruz.
Açar mı ki?
Tekrar arayacağız kanka. Bir daha ara.
Tamam deneyelim o zaman.
Tekrar arayalım şöyle.
İnşallah açar ya.
İnşallah açar.
Her zaman şey yapıyoruz. 3 kere de açıyor. Bunu da şimdi açayım.
Evet.
Diğerini de açayım.
Aynen, hiç açmadı. Uzun sürsün.
Ben sinir oluyorum lan böyle açmadıklarında. Sen olmuyor musun hiç?
Aa, ben de kanka işte diyorum ya, bütün videoda neredeyse hep bekliyorum böyle. Açmalarını bekliyorum.
Beklemek kötü bir şey ya. Beklediğimiz yerleri kır. Ama takipçilerimiz de görsün değil mi nasıl beklediğimiz.
Evet, nasıl beklediğimizi takipçilerimiz görüyoruz. Arkadaşlar bu arada Instagram'da dediğimiz gibi takip etmeyi unutmayın. Instagram'da mükemmel bir çekiliş yapıyoruz. iPhone X çekilişi. Aranızdan bir kişiye iPhone X vereceğiz arkadaşlar. Burak'ın Instagram'ını takip ediyorsunuz. Benim Instagram'ımı takip ediyorsunuz.
Ve YouTube kanallarımız.
Evet ve YouTube kanalımızı takip ediyorsunuz. Ve son fotoğraflarımızda da katıldım yazıyorsunuz arkadaşlar.
Umarım hak edene gelir.
Aynen, inşallah aynen, ihtiyacı olan birine şey olur.
Yani inşallah ihtiyacı olan birine çıkar.
Bana durmadan yazıyorsunuz Instagram'da. Abi bana gönder, İşte şöyle iPhone X'in hiç olmadı.
Bizim de öyle kişi seçme hakkımız yok ki arkadaşlar. Çekilişte kim çıkarsa.
Aynen, yani sponsor tarafından yapılmış bir çekiliş bu arada.
Aynen. Şu an çekilişe yanlış hatırlamıyorsam 1450 kişi falan katılmıştı.
Aynen.
İşte sınır zaten en fazla şey dediler bize. 5000 kişi katılabilir ama muhtemelen bizim çekilişe 2000 geçmez. Şu an 1450.
Aynen, yani öyle bir şey olur. Şimdi tekrar arıyoruz arkadaşlar Enes abimize.
Şansları 2000'de 1.
Evet. Oğlum inşallah açar ya.
Ben heyecanlandım lan.
Vallahi. Açarsa var ya mükemmel olur arkadaşlar. Hemen böyle derim ki Enes abi videodayım falan selam falan verdim. Bir de video selam verirse var ya mükemmel olur. Böyle clickbait diyenler zaten görür arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Bu arada yeni evini eğer bulursam arkadaşlar Enes Batur'un yeni evini de videosunu çekebilirim ama benden çok diyorsunuz numarasını atın diye. Arkadaşlar yanlış bir şey yani, Enes bir ünlünün telefon numarasını ifşalamak yanlış bir şey. Mesela şöyle düşünün, ben Burak'ın telefon numarasını alıyorum direkt size veriyorum. Bu yanlış bir şey olur yani, herkes bir anda Burak'ı arar. Çok yanlış bir şey olur çünkü arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Arkadaşlar tekrar arıyoruz. Yine Enes abimiz.
Umarım açar.
Tekrardan şöyle arayalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi Enes abi.
Dur 10 dakika yapalım.
Oha!
Oha. Açtı.
Abi!
<laughs> Gösterme. Veya gösterme boşver. Oha.
Oha Enes abi. Alo. Merhaba Enes abi. Oha arkadaşlar merhaba dedi.
Oha Enes abi.
Enes abi. Enes abi lütfen cevap verir misin Enes abi? Videodayım. Abi Başak ablayla neden ayrıldınız?
Aynen ya. Biz sizi çok yakıştırıyorduk.
Enes abi. Başak ablayla neden ayrıldınız? Arkadaş bir dakika.
Enes abi dur. Enes abi siz Leyla ile Mecnun gibi, kuru fasulye ile pilav gibiydiniz. Niye ayrıldınız?
Enes abi videoya bir selam verir misin ya? Abi videodayım vallahi bak.
Oha selam verdi.
Oha.
<laughs> Enes abi adamsın.
Vallahi adamsın Enes abi. Kendine iyi bak, görüşürüz abi. Arkadaşlar cevap vermiyor. Kapatalım artık.
Bir selam dedi bir de şey dedi.
Vallahi arkadaşlar Enes Batur buradan tam bir adamdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok mükemmel bir video oldu. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve iPhone çekilişine mutlaka katılın arkadaşlar.
Evet.
Açıklama kısmında iPhone X çekilişinin detayları var.
5000 like.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
5000 like bekliyoruz.